Medstar Klinik'ten hepinize merhaba. Ben Doktor Turhan Çömez, genel cerrahi uzmanıyım. Uzun yıllardır Basildon Üniversite Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak çalışıyorum. Öncesinde yine İstanbul'da bu alanda uzman olarak çalıştım ve sağlık sektörünün farklı alanlarında uzun yıllar hizmet verdim. Uzun süredir üzerinde çalıştığımız, yoğun emek harcadığımız projemiz nihayet tamamlandı ve Medstar Kliniği bitirdik. Geçtiğimiz günlerde lisansımız da oldu ve artık size hizmet vermek için büyük bir heyecanla hazırız. Medstar Klinik'in hikayesinde aslında siz varsınız. Yani sizin isteğiniz, talepleriniz ve beklentileriniz var. Uzun yıllardır Basildon'da çalışırken çok sayıda Türk yurttaşının, Anadolu'dan buraya göç etmiş insanın şikayetlerine tanık oldum ve böyle bir ünitenin açılması için yoğun isteklere tanık oldum. Bu sebeple arkadaşlarımızla bir araya geldik, bu hazırlığı gerçekleştirdik ve artık sizin uzun süredir özlemle ve heyecanla beklediğiniz hizmeti vermek üzere hazırız. Medstar Klinik aslında sadece bir klinik olarak hizmet vermeyecek, aynı zamanda bir ilklerin de merkezi olacak. İngiltere'nin hiç tanımadığı, bilmediği özel bir anlayış ve yaklaşımla sizlere hizmet verecek. Dolayısıyla biz sadece burada hizmet vermek için değil, aynı zamanda İngiliz sağlık sistemine bir nefes olabilmek ve belki de uzun vadeli N H S'e bir çözüm ortağı olabilmek için yola çıktık. Neler var merkezimizde? Aslına bakarsanız her şey var. Bütün branşlarda uzman hekimlerimiz var. Kadın doğum, genel cerrahi, dahiliye, iç hastalıkları, çocuk, üroloji, ortopedi, fizik tedavi, bütün alanlarda uzman hekimlerimiz var. Güzel olan taraf şu, uzman hekimlerimizin hepsi Türkiye'den geldi ve Türkiye'de uzun yıllar birikimi olan, deneyimi olan, tecrübesi olan hekim arkadaşlarımız ve aynı zamanda tabii ki burada yeniden kalifikasyon almış ve lisanslarını almış arkadaşlarımız. Her türlü kan tahlilini yapabilecek altyapımız var. Bununla birlikte bütün tetkikleri ve teşhislere yönelik araştırmaları yapabilecek altyapımız var. Ultrason cihazlarımız var. Genel ultrason cihazımız en modern şekilde donanımlı bir ultrason cihazı. Yine kadın doğum için ayrı bir ultrason cihazımız var. Bir ilkten bahsetmek istiyorum. Londra'da pek bilinmeyen ve tanınmayan bir ilkten söz etmek istiyorum. Eğer siz kliniğe gelemiyorsanız biz kliniği sizin ayağınıza getiriyoruz. Yani evinizi kliniğe çeviriyoruz. İşte bunun için ekipler kurduk, arabalar aldık, bütün altyapıyı hazırladık ve siz eğer ihtiyacınız varsa ve bize gelemiyorsanız biz bu servisi size getiriyoruz ve sizin evinizde kan tahlilleri, elektrolar, kalple ilgili bütün incelemeler, araştırmalar, diğer testler, keza muayene ve gerekli ev ortamında yapılabilecek tedaviler ve hepsinden önemlisi İngiltere'de bir ilk mobil cihazlarımızla evde ultrason servisini verebilecek durumdayız. Öte yandan Covid ile birlikte ülkede genel olarak e, uygulanmaya başlayan e, online konsültasyon, e, telefon veya te- telekonsültasyonla aslında e, çok iddialı bir şekilde yola çıkıyoruz. Ülkenin her tarafında sistemimize register olan, bize kayıt olan doktor arkadaşlarımız var ve bize ulaşmanız halinde hemen sizin e, online konsültasyonunuzu yapıp e, gerekli tedavileri hazırlayıp reçeteyi size gönderme ve ilacınızı da evinize kadar gönderme imkanımız var. Ameliyatlar yapıyoruz. Güzel bir ameliyathanemiz var. Lokal olarak yapılabilecek bütün ameliyatları yine en iyi şartlarda gerçekleştiriyoruz. Daha önceden yine İngiltere'de bizim sektörde çok tanık olmadığımız ve bilmediğimiz bir üniteyi de kurduk. Güzel bir göz sağlığı merkezi kurduk. Uzman hekimlerimiz bütün teknik cihazlarla donatılmış bu merkezimizde bundan sonra size hizmet veriyor olacaklar. Bununla beraber yine Covid testleri çok kısa süre içerisinde, kırk dakika içerisinde test sonuçlarını verebiliyoruz. Sürekli gelişme ve sürekli yeniliğe açık bir kliniğiz. Bundan sonra yeni servislerle de yine yanınızda olacağız, sizin emrinizde olacağız. Medstar Klinik bir ilklerin kliniği olacak ve Anadolu'nun sıcaklığını, güzelliğini, sevgisini, şefkatini Londra'ya getirip buradaki modern anlayışla buluşturan ilk ve tek klinik olacak. Unutmayın, bundan sonra Medstar var ve yedi yirmi dört sizinle beraber.